Merhaba, bu dersimizde alan özellikleri konusunu anlatacağız. Veri tabanımızın içinde oluşturduğumuz tablolara atadığımız alanların özellikleri alan özellikleri bölümünden ayarlanır. Şimdi alan özelliklerimizi tek tek tanıyalım. Alan boyutu. Veri türü olarak metin başlığı seçili iken alan boyutu sıfır ila iki yüz elli beş karakter aralığında olabilmektedir. Ve alan boyutu özellikleri metin ve sayı başlıklarına göre farklılık göstermektedir. Veri türü olarak sayı seçiliyken alan boyutu byte, ondalık, tam sayı, uzun tam sayı, tek, çift, yineleme kimliği başlıkları arasından seçilebilir. Biçim. Görüntü biçimi tanımlamak için özel biçimlendirme karakterleri girebiliriz. Burada tanımlanan biçimler veri sayfalarında, formlarda ve raporlarda görünür. Burada yapılacak olan tanımlamalarla biz nasıl girersek girelim, verinin tabloda ve daha sonra bu tablodan oluşturulacak raporlarda ve formlarda nasıl görüntüleneceği belirlenir. Ayrıca buraya yazacağımız biçim komutları girilebilecek verinin niteliğini de tayin eder. Giriş maskesi. Kullanıcıların alana nasıl veri girdiğini denetlememiz gerektiğinde giriş maskesi tanımlarız. Giriş maskesi kullanılarak kullanıcının belli bir düzende giriş yapması sağlanabilir. Bu işlem veri tabanımıza verileri girerken önce girişi kolaylaştırmak, daha sonra da verileri işleme esnasında verilerin istediğimiz biçimde olması ve dolayısıyla yine bu aşamada da işlemleri kolaylaştırmak amacıyla veri girişini belirli bir biçim kuralına bağlamamızla gerçekleşir. Bunun için giriş maskesinin sağ tarafındaki butonu tıkladığımızda sihirbaz devreye girer. Ve bu sihirbaz üzerinden isteğimiz doğrultusunda uygun seçenekleri belirleriz. Giriş maskesi sihirbazı yalnızca metin ve tarih veri türleriyle çalışır. Örneğin telefon numaraları sütunumuzda Ankara'nın alan kodu olan üç yüz on ikinin otomatik olarak yazdırılmasını ve numaraların kullanıcı nasıl yazarsa yazsın aynı formatta olmasını istememiz halinde giriş maskesi sihirbazı üzerinden bununla ilgili seçimleri yaparak giriş maskesi komut ifadesini yazdığımız zaman artık veriler söylediğimiz gibi kullanıcı nasıl girerse girsin bizim belirlediğimiz formatta kaydolacaktır veri tabanımıza. Resim yazısı. Bilgi girişi sırasında alanlar alan adıyla temsil edilirler. Alan adlarımızı belirlerken Türkçe karakterler kullanmamamız gerektiğini söylemiştik. Alan adlarını resim yazısı seçeneği ile tablomuzda görünmesini istediğimiz şekilde düzenleyebiliriz ve bu alanda Türkçe karakter kullanmamız mümkündür. Bu alana herhangi bir giriş yapmamamız halinde programımız varsayılan alan adını uygular.
Örneğin alan adı O G R ad iken biz bunun resim yazısı özelliğini kullanarak veri girişi sırasında öğrencinin adı biçiminde görünmesini sağlayabiliriz. Varsayılan değer. Yeni kayıt oluşturduğumuzda alanda otomatik olarak görünen değeri belirtir. Kullanıcının bilgi girişini kolaylaştırmak için bazı alanlara olası değer otomatik olarak yazdırılabilir. Örneğin bir adres tablosunda şehir alanının varsayılan değerini belirli bir şehre ayarlayabiliriz. Kullanıcılar tablomuza kayıt eklediğinde bu değeri kabul edebilir veya başka bir şehrin adını girebilirler. Müşteri takibi ile ilgili bir programda tablomuzdaki ili adlı alana müşterilerin ikamet ettikleri illerin yazılmak istendiğini varsayalım. Müşterilerin genellikle Ankara'da olacağını düşünerek varsayılan değer bölümüne Ankara yazmamız halinde tablomuza yeni kayıtlar eklendikçe ili başlıklı sütunda Ankara ibaresinin otomatik olarak belirdiğini görürüz. Bu değerin istenirse kayıt esnasında değiştirilmesi mümkündür. Bu bölüme sadece sabit değerler değil, değişken değerleri de otomatik olarak yazdırabiliriz. Örneğin, kayıt tarihi adlı alana günün tarihini otomatik olarak yazdırmak istersek, varsayılan değer özelliğinin yanında bulunan butonu tıklayarak ulaşacağımız deyim oluşturucusu iletişim penceresi üzerinden fonksiyonlar ve ardından da yerleşik işlevler başlığını tıkladıktan sonra sağ tarafta açılacak başlıklar üzerinden ilgili seçimleri yapıp tamam butonuna tıklamamız yeterli olacaktır. Geçerlilik kuralı. Bütün bir kayda, tek bir alana veya bir denetime girilen verilerle ilgili gereklilikleri belirtir. Kullanıcılar kuralı ihlal eden veri girdiğinde sonuçta görüntülenecek hata iletisini belirtmek için geçerlilik kuralı özelliğini kullanırız. Geçerlilik kuralı ile birlikte alana girilecek değerlerin geçerlilik aralığı ve hatalı giriş durumunda ekrana gelecek uyarı metnini de tayin etmemiz mümkündür. Örneğin öğrencilerle ilgili bir tabloda puan alanına sıfır ila yüz arasında değerler girilmesini sağlamak için geçerlilik kuralı alanına büyük veya eşit sıfır and küçük veya eşit yüz formülünü, geçerlilik metni bölümüne de lütfen sıfır ila yüz arasında bir değer giriniz ifadesini yazabiliriz. Bu durumda kullanıcı puan alanına bu aralık dışında bir değer girişi yapamayacak ve yapması halinde program tarafından bizim belirlediğimiz şekilde uyarılacaktır.
Geçerlilik kuralı alanı ile ilgili örneklerimizi çoğaltabiliriz. Sütuna yalnızca elliden küçük sayıların girilmesini istiyorsak bu alana küçüktür elli, yalnızca yüzden büyük sayıların girilmesini istiyorsak büyüktür yüz, yalnızca Ankara ve İstanbul metinlerinin girilmesini istiyorsak eşittir çift tırnak içinde Ankara or yine çift tırnak içinde İstanbul, yalnızca İ harfiyle başlayan metinler girilmesini istiyorsak like çift tırnak içinde İ ve yıldız, yalnızca M harfiyle başlayıp dört karakterden oluşan metinler girilmesini istiyorsak da like yine çift tırnak içinde M harfinden sonra kalan üç karakterimiz için de soru işareti fonksiyonlarını yazabiliriz. Geçerlilik metni. Kullanıcılar geçerlilik kuralı özelliğini anlatırken yaptığımız uygulamalarda gördüğümüz gibi bir geçerlilik kuralını ihlal ettiğinde görüntülenecek hata iletisinin metnini gireceğimiz alandır. Bu alana gireceğimiz metin en fazla iki yüz elli beş karakter uzunluğunda olabilir. Ebru Özbek.